Hadi hediye açalım. Hediye açalım.
Hadi açalım hadi.
Ben, ben açayım ilk. Aa, telefon çıktı.
Ben de açayım.
Bebek çıktı. Bebeğin ne işi var?
Bir tane daha açayım ben.
Oo. Değerli bir şey çıktı ama. O oyuncak çıktı.
Ben de açayım.
Eti tiksinerekten yeme.
Aa, portakal çıktı. Hani portakal ye.
En çok ben açacağım. En çok ben açacağım.
Aa!
En çok ben açacağım.
Yani öyle bir şey yok ya. Sırayla sırayla.
O ne, lazımlık mı be?
Evet.
Aa, altın çıkmış bana.
Evet, altı çıktı.
İki daha yatacağım ona göre.
Oo! Çöpleri şuraya biriktirelim.
Çöp de mi çıkıyor bunlar?
Bana çöpler çıkıyor bak şurada çöp. Hadi sıra sende. Bebeği bırakalım, oyuncak bebek. Bu ne? Kalem. Kalem nereye gitti?
Tava.
Tava çıktı. Köpek çıktı bana. Bak köpek. Oyuncak köpek. O araba. Cüv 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 cüv. Sana da çıktı.
O ne?
Bunlar değerli şeyler.
Hmm.
Bende de var. Telefon çıktı. Bu benim. Oo, çok tatlı. Bunu sana yaptım, ben hazırladım. Anne, kalemli telefon.
Hmm, evet.
Dur anne, sıra bende, sıra sıra. Bak bu da var. Sen ne kadar sana.
Bu ne ya?
Kedi çıktı.
Aa, kumlu kedi. Aa, o sinirli bir kedi.
Kedi. <laughs> Hadi sıra sende. Sen konuş.
Tamam şimdi aa, gözlüğüm çıktı.
Gözlüksüz göremiyorsun.
Evet, gözlüğümü takma. Aa, gözlüğüm gitti. Aa, berem gitti.
<laughs>
E, aa, her şeyimi attım ben ya. Nasıl bir insanım?
Dur ben vereyim mi? Dur. <laughs> Ben de Tam senin gibi değilim ben için.
Takamadım. Hı. Aa,
O iki tane telefon çıktı anneme.
şunda ne var acaba? Aa, bu ne?
Ben ben hazırladım onu.
Bitki.
O oyuncak çıktı yine. Burada bunları ben hazırladım. Şaka şaka, ben hazırlamadım. Senin çok az. Benim daha çok.
Bitti. Hediyelerim bitti.
Benim oyuncak çıktı. Bir tane küre çıktı, çok güzel kar küresi. Bir tane tuzlu lamba çıktı. Bir tane böyle oyuncak çıktı. Bir tane böyle kalem çıktı. Ama bu da...
Bu ne?
Ne ne?
Şu. Fotoğraf makinesi mi?
Kamera. Bir de tablet çıktı. Bu da oyuncak. Annemin aynısından.
Evet. Bir tane ben açabilir miyim seninkinden?
Tamam. Tablet çıktı.
Şunu da ben açayım.
Tamam. Bu ne?
Bu ne?
İçinde böcek var.
Amanın.
İçinde böcek var ya. Kale, kalemli tablet. Oo, yeni bir oyuncak. Bir defter çıktı.
Defter.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı değil mi anne?
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Vıy vıy vıy.